Bitiyor kafamdaki parıltı, ben hem değilim sanırım hiç eski ben dirilttim. Nefrete her gün bir fazla hem kafam bir tık eksilmeden. Düşürdüm beni üşütenler mi düşündü ki beni, ben başkasını düşündüm. Çok pis düştüm, hiç sürünmedim. Sürüngen olan ipne üzülsün. Tuhaf yok gördüğüm iş dürüstüm. Onlar yak der benim kül üstüm. Durit yaptıkça bana benim kinim her güne lanet okuyor bu büstüm. Turism süktün dünde kalabilir ama benim gözümde bir çöplüktün. Üretme kabızı lanet sanatçı benim için sade bir dörtlüksün, yolu yok. Kredi bu benim pot felek nafile der bana sevin rotkinim her dile uyuyorsa derin çok dilime. Maalesef olamadım yetenekliyim. Derdim ne bilmiyorum, dolu doktorlar veriyor bir hap desteği. 4 metrekare odanın içinde diyorum en iyilerinin en iyisi. Ara sıra beni deli gibi son bekliyor sanırım hep aynı şov. Garip nanana diyen daha çok tutabiliyorken ruhum kendini disliyor. Bu silik verse'ler bile yeterli kaderine vek. Yok bu piyasada ekmek sana. Paraysa para, kafiye ise kafiye. Hepsi kim kral iyi biliyor. Dinlenme azalınca beni disler, kafası güzel kanabisler. Onlara yok prim bu defa, yapabilecek yan 10 dakikada bana kitle. Hepsini her şeyi vur, hepsini yak fak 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 fak. Canım ister canım ister fakat hepsini tek yemem. Birazını defe bırakırım itler.
Yaranamazsam yanında kalamam. Peki ne diye çabalarım ben hala?
Yok hiç. Yok hiç.
Artık unut. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış.
Yaranamadım. Hiçbirine bir türlü yaranamadım. Onlar kadar isteseydim olmayı Aleyna ile düetler atardım, ben yaranamadım. Sağlam durdum diye itin götüne girdiler, fanım çoğaldı fakat çıkanlar kadar yarışmaya anmadılar, adımı yazık. Yine dedim olabilir ot. Beyinli birçok MC bokrot. IQ'su düşük dinleyici hastası her biri diliyor bir trend top. Salak kitle bilmiyor kimin cebine tıkıyor parayı. İnançları hip hop bol sıfır içinde yüzmediğinde de ben buradayım. Benim için hiç sorun yok. Arasında koşarken satırların bir gün olsun yorulmadım. Bunu fame meraklısı anlamaz MC'ler her şarkıda bin sır sakladım. Affet.